Ne güzel söylemiş Yunus. Çiçeklerle hoş geçin, balı incitme gönül. Bir küçük meyve için dalı incitme gönül. Mevla verince azma, geri alınca kızma. Tüten ocağı bozma, külü incitme gönül. Dokunur gayretine, karışma hikmetine. Sahibi hürmetine, kulu incitme gönül. Sevmekten geri kalma, yapan ol, yıkan olma. Sevene diken olma, gülü incitme gönül. Gülü incitme gönül.
Karacaoğlan der ki, gül dikensiz bitmezmiş, bülbül gülsüz ötmezmiş, işe güce yetmezmiş, eli yardan ayrılanın.
Dünyayı güzellik kurtaracak. Bir insanı sevmekle başlayacak her şey.
Sevgi ve merhamet insanın içinde bir nehirdir. Ne kadar güçlü akarsa içinde kötülük barınmaz.
Bir yanda korku, diğer yanda ümidin varsa iki kanatlı olursun der Mevlana ve ekler. Tek kanatla uçulmaz zaten. Tüm zor ihtimallerin arasında hayatın getirdiği her ne olursa olsun bir yolunu, bir olurunu bulan ümidin ta kendisidir kadın.
Bir seviyi anlamak, bir yaşam harcamaktır. Harcayacaksın. Bir gün tam anlatmaya bakacaksın, gözlerimi kapayacağım, anlayacaksın.
Dil söylerken yürek susarsa, gönül isterken beden küserse, titreşen sularda sonu gelmeyen dalgalar misali, ufukta kaybolan gün gibi umutsuz olma. Bir daha doğar mı diye umutsuz olma. Her karanlığın elbet bir aydınlığı olacak. İşte o gün geldiğinde sabahla birlikte gönlüne, yüreğine, küsen bedenine gün doğacak. İstesen de istemesen de.
Her ağaç bir kadındır aslında. Karanlığı aydınlığa dönüştürür. Yokluğu varlığa, hiçliği sonsuzluğa. Ağaçlara kıydığınızda bu aleme ne oluyorsa, kadına kıydığınızda da aynı şey olacaktır. Büyük halk ozanımız Neşet Ertaş der ki, Sevmek, söz söylemek değil, bütün şartlara rağmen sahip çıkmaktır sevdiğine. Kötü günde sarılmak, iyi günde güven vermektir.
Seni seviyorum demek ne güzel. Özlemle beklemek ne güzel. Seninle bir ömür boyu el ele, göz göze olabilmek umuduyla yaşamak ne güzel.
Sevmek yeni doğmuş bir çocuğun bakışındadır. Sevmek billur gibi bir suyun akışındadır. Sevmek gülün üstündeki şebnemde, sevmek şefkatle uzanan bir elde. Sevmek karanlıkta ışığı görmektir. Sevmek insan yok olsa da nefes alıp vermektir. Sevmek yalnız seveni değil, seni inciteni de sevmektir. Sevmek inanarak kalpten vermek, sevmek yaşamı hissetmek, say ki cennette yer edinmek, sevmek Tanrı'ya ermek demektir.
Bir babanın çocukları için yapabileceği en güzel şey annelerini sevmektir.
Şuna inanmak lazımdır ki dünya üzerinde gördüğünüz her şey kadının eseridir. Büyük başarılarda değerli anaların yetiştirdikleri seçkin çocuklarının yardımıyla meydana gelir. Ey kahraman Türk kadını! Sen yerlerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere çıkarılmaya layıksın diyen beş Aralık bin dokuz yüz otuz dört yılında Türk kadınına seçme, seçilme hakkı tanıyan Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü her daim sonsuz sevgi, saygı, minnet ve özlemle yad ediyoruz.
Kadın nefestir, hayat verir.